Selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlerle birlikte harika bir challenge'la karşınızdayım.
Çekilin.
Bugün yapacağımız challenge'ın adı One
Spike gelsene.
Biri yalan.
Tap.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Hayır pardon. One Tap. Evet, tek atmaya çalışacağım. Abi arkadaymış. Of, ben ne korktum.
Av başladı.
Nasıl ettim ya. Ama işte onlardan biri. Bak.
Ayakta kalan son oyun.
Şahin uçtu.
Ya kardeşim niye spike alıp gidiyorsun, orada bekliyorsun ya?
Şahin uçtu.
Sıçtık.
Allah satacağım oyunu şimdi ha.
Sıçtık. O burada.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Aha. Onu da vurursa.
Ara ve bul. Birini buldum.
Tek tabanca.
İş mi yaptınız?
Ama bak öyle de böyle tek. Yani anlamışsınız. Öyle değil mi One Tap? İşte böyle geliyorsun, tek atarsın. Bak bir vururdu bak buradan öyle. Evet, yazın yazsanıza falan diyor. Yani öyle. Bence.
Birlikte.
Bak şöyle duralım. Buradan önce pat buradan koyacağız. Hadi. Farklı.
Spike A'da düştü.
Hemen satayım. İki kişi kaldı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Uğraşma, beni kaldır. Ultim de var. Alırız bak, beni kaldır.
Silah var.
Oha be yaprak.
Görevin daha bitmedi.
Ya bu niye beni kaldırdı şimdi?
Bu bir değişik geldi. Şahin uçtu. Kör oldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yine öldük ya.
<laughs>
MVP'leri bende. Hadi bakalım.
İzleyin lan şimdi. Niye güldüler? Ya boş ver onu.
Teçhizat eyvallah.
Şimdi buradan onlar buradan gidiyor, ben onların taktiklerini anladım. Ama bizim challenge'ı da o zaman. O yüzden burada bekleyeceğiz. Hoppa. Aynen. Sesini duyduğumuz an.
Av vakti.
Heh. Aynen.
Onların yanına gidelim şimdi.
Şahin uçtu.
Aa kimse yok, kimse yok. Bas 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 bas. Uç oğlum uç uç.
Can isteyen gelsin.
Jet'i indirdim.
Can aynen.
B'de düşman görüldü.
Hop yukarı.
Kur kur kur.
Çanta yolda.
Ya
Spike yerinde.
bak o vandal alsana. Bak orada köşede.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Al. Ya özür dilerim. Olmadı ya. Yapacak bir şey yoktu. Zaten öldük ama sonuçta değil mi?
Adamlar hep kilimi çalıyor.
Spike kurduktan sonra çok kilitlediniz abi. Teker teker gitti.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar ya. Maalesef.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Açın keselerin ağzını.
Teçhizat lazım.
Sonrası yok.
Bak şöyle durun. Bunu one tap atıp ya ne yapalım?
B mi yapsak?
3
A'ya gidiyorum.
anasını yanlış yaptım. Bak bunlar var ya, A'da bir kişi oluyor, B'de. Ama savunma daha kolay. Uy.
Av başladı.
Ananı satayım.
Bomba dostum yolda.
Kör ahmaklar.
Şahin uçtu.
B'de OP var.
Kör ahmaklar.
A'da düştü.
Ya nasıl ayak? Ben kafaya vurdum. Vücut. Ben vücuda koydum ya. 34 80 KG.
Spike A'da düştü.
Hadi bak.
Kaptım Spike'ı. Mefta!
Evet, tamam. Ha dibinde bak bak dibinde ikisi de orada.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Ha tam sol.
Bir düşman kaldı.
Solda ama ben bir şey söylemiyorum. Sonra şey olmadı.
Son 30 saniye.
Oğlum bu nasıl bir mal?
Ulan kör kır be kardeş.
Abi adam.
Yok ya.
Taraf değiştiriliyor.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum.
O zaman Aa bak şimdi bunda one tap yapamıyorum. O yüzden Şerif alacağım. Tek atarlar. SC. Hop. Evet. Bak şimdi bunlar buradan gelecek ya. Böyle durup. Hop. Sonra. Ama çok geç alıyor silahı ya. O sıkıntı. Ya da yere atalım.
Kapıyı kapat, zinciri tak.
Lan!
Şahin uçtu.
Spike A'da düştü.
Tamam, burası boş.
A'dalar.
Burası boş. Aga shift.
Dolduruyorum.
Bak yine tek ama. Evet.
Düşman görüldü.
Öyle mi? Öyle.
Ya can çekmem lazım. Altı canlı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şunu şuraya bak.
Tamam, sana versin tamam mı?
Beyler ne oluyor ya?
Tamam.
Sana haydi gel.
Ben güçten düşmem.
Hoppa.
Çağıranın yardımına her daim koşarım.
Bak bundan tek atabiliriz kafaya. Hadi ben şerif alacağım.
Dolduruyorum.
Hop.
8 maç gitti beyler. Hadi hayırlı olsun.
Maç bitti mi?
Nereye gidecek abi ya, nereye?
İzleyeceksiniz.
Sürü harekete geçiyor.
Öyle. Hoppa.
Bariyer.
Hop. Bundan.
A var.
Aa, okey. Okey, okey, okey.
Şahin uçtu.
Ya abi hepsi A, hepsi.
Kör oldu.
Uy, nasıl da kör ama.
Av vakti. Paralandı. Şahin uçtu. Kör oldu.
Spike yerleştirildi.
Kör ettik.
Burayı gözetliyorum.
Aa.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Abi adamın kapı orada, sen ne yapıyorsun? Adam kafayı gösteriyor resmen sana ya.
Kötü oldu ya.
Kaç.
Mantık challenge çok kötü oldu.
8-6.
Öldü.
Beyler ben dedim maç bitti diye. 8-6.
Ölmedi.
Gitmedi. Ama inadına yeneceğim.
Evet, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Video biraz uzun oldu galiba. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Ne gerekiyorsa.
Görüşürüz. Bay bay.